Ben bir sayfa açtım ve sayfa Anda ve Akışta Ol. yüz Arda Bafra'nın yüz Kadim Öğreti kitabından, kitapçılarda bulabilirsiniz, internette bulabilirsiniz. Bu kitaptan rastgele bir sayfa açtım ve bugün bugünün mesajı olarak sekizinci öğreti çıktı. Anda ve akışta ol. Şimdiki anın sahip olduğumuz tek şey olduğunu derin bir biçimde idrak edin. Şimdi yaşamınızın asıl odağı yapın. Şimdi yaşamayı asıl odağımız haline getirelim. Eckhart Tolle söylemiş bu sözü. Neden önemli? Anda kalmak ve akışta olmak neden önemli? Anda ve akışta olmak zaman eksenindeki sonsuzluğu keşfetmektir. Neden önemli? Anda ve akışta olmak zaman eksenindeki sonsuzluğu keşfetmektir. Mekanın ve uzayın sonsuzluğa bu, bu mekanın ve uzayın sonsuzluğuna benzer. Makro yani en geniş düzeyde evren, mikro düzeyde ise atom altı boşluk sonsuzdur. Zaman da böyledir. Yaratıcının gözünden bakabilseydik, eğer evreni bir nokta gibi görürdük. Aynı şekilde üst plandan bakıldığında bütün bir ömür tek bir an gibidir. Çıkın. Yükselin, yükselin, yükselin. Şu anda bir şey yapmanızı istiyorum. Gerçekten bulunduğunuz mekandan, enerjisel olarak, bulunduğunuz binanın, binanın da ötesinde bütün katlara çıktığınızı, atmosferden yükseldiğinizi ve dünyaya dışarıdan, boşluktan baktığınızı ve ne kadar nokta bir anda bir şey yapıyorsunuz. Bizim tıpkı, ben şunu benzetiyorum, karınca yuvasına yukarıdan bakıyoruz, aşağıya bir karınca yuvası, orada bir hareket var ama biz yükseldikçe o daha da küçülüyor. Yani biz de herhalde oradan böyle gözüküyoruz. Küçük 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 atomik parçalarız. Yani o kadar küçüğüz ki aslında. Ve kendi içimizde anda debeleniyoruz. Bayağı bir şey halindeyiz. Bir yığın şey yaptığımızı zannediyoruz ama çok büyük sistemde ne kadar küçük değil mi? Ama yine de yapmaya devam etmeliyiz çünkü sistem bu şekilde işliyor. Ve aynı şekilde üst plandan bakıldığında bütün bir ömür tek bir an gibidir. Ancak her bir noktanın içinde mikro boyutta bir evren oluşu gibi. İyi dinleyin buraları. <coughs> Yaşamın her anı da içinde bir sonsuzluk barındırır. Bu nedenle gerçekten anda olmak ve anda kalmak, yaşama ve zamana üst bir plandan bakmak demektir. Şimdiki anda geçmişten süregelen bir acı yoktur. Şimdiki anda geçmişten süregelen bir acı yoktur. Duyabiliyor musun beni? Bir daha söylüyorum. Şimdiki anda bir şeyi fark etmen için tekrar ediyorum. Şimdiki anda geçmişten süregelen bir acı yoktur. Her zaman anda kalabilen bir canlı olsaydık, böyle duygular geliştiremezdik. Anda olabildiğimizde korku ve endişeler hafifler. Çünkü endişe ettiğimiz şeyler aslında hemen hepsi o anki tehlikelerle değil, gelecektekilerle ya da geçmişte yaşadıklarımızla ilgilidir. Gelecekle ilgili endişeler ve genelde sadece bir varsayımdan ibarettir. Böylece içinde bulunduğumuz anla ilgisi olmayan şeyler illüzyonumuz haline gelir. Anda kalmaksa onu hafifleterek ilahi olana yaklaştırır. Zihnimizde gelecek endişesinin paniğiyle yaptığımız, burası çok önemli, bir daha söylüyorum. Zihnimizde gelecek endişesinin paniğiyle yaptığımız dua ve yakarışlarla yaratıcıya yakınlaştığımızı düşünürüz. Aksine ona gerçek yaklaşma bulunduğun an içinde ve teslimiyette kaldığında gerçekleşir. Bir, bizi sonsuz olana yakınlaştıran, yakınlaştıran gerçek dua da yaratıcıya şimdiki anımızdan dolayı şükretmektir. Anda ve akışta olduğunda olayların çevresindeki ilahi alanı görürsün. İyi ya da kötü her olayın, her nesnenin ya da canlının çevresinde bilgelikte dolu ilahi bir alan vardır. Eckhart Tolle bunu bir çiçeğin etrafındaki dingin enerji alanına benzetir. Ve kötü olayların çevresinde bile güzel bir çiçeğin etrafındakine benzer ilahi bir hale olduğunu söyler. Ancak anda olduğunda kalbinle ve ruhunla temasla kalabilirsin. Gelecek ve geçmişe takılı kaldığındaysa Zihin devrededir ve bu seni korkunun esiri yapar. Bu durumda kendini kabullenme, sevgi ve şefkat yeteneği zayıflar. Anda kaldığındaysa güçlenir. Böylece yaşanacakların korkusu seni akışta kalmaktan alıkoyamaz. Peki nasıl başarabilirim? Anda kalmayı nasıl başarabilirim? Akışta olmak, canının her istediğini yapmak veya plansızlık demek değildir. Tersine gerçek anlamda anda ve akışta olan kişi dengede ve huzurdadır. En önemlisi o kendine ve yaşama karşı hoşgörülüdür. Empati ve şefkatle dengelenmiş huzurda değilsen gerçek anlamda akışta değilsindir. Dengede olmadan anda da olamayız. Yaşamın özel anlarını kaçırmamak adına zaman zaman akışa kapılmak güzeldir. Ancak sürekli bireysel arzularının peşinden gitmek anın özündeki sonsuzluğu kaybetmektir. Bu durumda zamanla huzurunu kaybedersin. Anda kalmak her daim hazda kalmak değildir. Akışta haz da iyilik de kötülük de vardır. Anın içerisinde bilgelik de öğrenme de zorlanma da vardır. Gerçek anlamda anda ve akışta olmak, tüm bunlara direnmeden her birini çevreleyen ilahi özü görmektir. Aşırı rekabetçi günlük yaşam içinde ilahi alanı görebilmek için gerektiğinde durmayı bilerek doğru nefeste şimdi ve buradaki ilahi enerjiye odaklanabilir, onu kalbinin ve üst benliğinin gözüyle görmeye çalışabilirsin. Bu anlamda anda ve akışta olmak bir bilgelik, aydınlanma ve uyanış yoludur. Evrenin senin için nasıl bir plan yaptığını bilmeyebilirsin ve sınırlı görüşünle olanları kontrol etmeye çalışarak beyhude bir çaba olabilir. Kontrol etmeye çalışman beyhude bir çaba olabilir. Ulaşmak istediğin konuda elinden geleni yapmak, gerisini ilahi akışa bırakmak her zaman daha iyi sonuç verir. Bütünün hayrına niyet ettiğinde Evren de senin için çalışır ve olaylar ilk başta olumsuz gibi görünse de anda kalmak, ilahi olanın bilgeliğine, akışına güvenmek eninde sonunda hayrına olanı sana getirir. Peki nasıl kalıcı hale getirebiliriz anda olmayı? Bununla ilgili nasıl bir farkındalık çalışması yapabiliriz? Günlük koşturma içinde zihnin seni esir alıyor mu? Geçmişte, gelecekte ve korkularında takılı kalıyor musun? Bir olay karşısında korkuların ve endişelerin ne kadar devreye giriyor? Seni anda kalmaktan alıkoyan başka neler var? Günlük yaşamda anda kalmak için neler yapabilirsin? Ve bununla ilgili meditasyon. Şimdi gözlerini kapat ve aldığın her derin nefeste andaki sonsuzluğunu hisset. Andaki sonsuzluğumu hissediyorum. Andaki sonsuzluğumu hissediyorum. Her nefeste sonsuz ve ilahi olana daha çok yaklaşıyorsun şimdi. Akış içinde görüşünün berraklaştığını ve nesnelerin içindeki sonsuz ışığı görebildiğini hayal et. Şimdiki ana, bütünün hayrına olan akışa, bu güzel hislere ve sonsuz güce şükrediyorsun. Bugün de yüz Kadim Öğreti, Arda Bafra'nın kitabından yüz Kadim Öğreti'den Anda Kal, Anı Yaşa Akışta Ol'u öğreti olarak aldık.